Evet arkadaşlar, dördüncü materyalimize hoş geldiniz. Access 2010 ve Visual Studio üzerinde ASP.NET uygulaması yapmaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde seç butonunu yerleştirmiştik. Seç butonu sayesinde hemen çalıştırarak sonuçlarını görelim. Seç butonu sayesinde seçtiğimiz herhangi bir kaydın ekrandaki text box'lar, drop box'lar, drop down listler ve üzerinde görüntülenmesini sağlıyorduk. Bu uygulamamızda ise bu görüntülediğimiz verilerin güncellemesini veri tabanı üzerinden gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu amaçla öncelikle ekran görüntüsünü düzenliyoruz. Ve ekran görüntüsünü düzenlemek adına öncelikle bir buton yerleştirerek güncelleme butonunu oluşturmamız gerekiyor. Bu amaçla yeni emlak girişi butonunun hemen yanına tıkladıktan sonra Toolbox içerisinden buton nesnesini seçiyoruz. Buton nesnesini Default ASPX ekranı yerleştirdikten sonra çift tıklayarak buton click olayına ulaşıyoruz. Buton click olayı buton nesnesinin tıklanmasıyla elde ediliyor. Buton nesnesinin ne anlama geldiğini önce kullanıcıya anlatmak için buton nesnesi seçilirken Properties penceresini açıyoruz. Burada güncelle ismini vererek kullanıcılara ekranda daha faydalı olmaya çalışacağız. Güncelleme butonu her ne kadar buton 2 isminde olsa da ekranda güncelleme yazacak. Öncelikle yapacağımız arkadaşlar bağlantımızı açabilmek. Bu amaçla tekrar uğraşmadan daha önceden yapmış olduğumuz bağlantı işlemlerini Ctrl-C, Ctrl-V ikilisiyle kopyasını elde ediyoruz. Devamında OLEDB Command seçeneği ile bu sefer seçme değil de güncelleme işlemi yapacağız. Dolayısıyla bu komutu kullanmak yerine yeniden komut yazmamız gerekiyor. Komutumuzu öncelikle bir nesne olarak tanımlamak için OLEDB Command güncelle eşittir new OLEDB Command kalıbını kullanarak işlemleri başlatıyoruz. Güncelleme komutumuzun adı update. Update şu şekilde yazılıyor. Bu arada SQL komutlarını normal yazıdan fark etmeniz, ayırmanız için SQL komutlarının büyük yazılması da söz konusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci aşamada hangi tabloyla çalışıyorsak ki yukarıdan baktığımız zaman emlak tablosuyla çalışıyormuşuz. Bu tablo bilgisini almamız gerekiyor. Update tablomuzun ismi emlak tablosu, set kurma anlamında kullanıyoruz. Daha sonra da alanları tek tek oluşturacağız. Aslında biz geçen dersimizde veri tabanındaki emlak no, emlak şehir, emlak tipi, metrekare ve fiyat bilgilerini Kullanıcıya değiştirmesi için sunmuştuk. Dolayısıyla kullanıcının değiştirme ihtimali olan bu 4-5 tane alanın tekrar veri tabanına yazılmasını gerekiyor ekrandaki görüntülerinin. Burada tabi kullanıcı bu 5 text, 5 tane nesneyi, alanı değiştirmeyebilir. Bunu belki kontrol edebilirsiniz. Fakat biz bunu kontrol etmek yerine bu 5 alanın da hepsinin değiştirildiğini farz ederek hepsinin ekrandaki text ve drop down listlerdeki bilgileri veri tabanını saklayacağız. Bu amaçla öncelikle bu 5 alanı tanımlayacağız ve sonra da bu 5 alanının içinde yazan verileri de veri tabanı üzerindeki nesnelerimizi göstereceğiz. Burada gördüğümüz alanların tek tek update komutuna taşınması için sırayla oradan kopya çekiyoruz. Birinci alanımız emlak no. Emlak no alanı ilk sıradaki alanımız. Burada yazarken dikkat etmemiz gereken çift tırnaklar, Visual Studio çift tırnakları ve tek tırnaklarda sorgulama komutumuz update'in tek tırnakları olacak. Öncelikle alanına yazıyoruz. Eşittir. Tek tırnakların arasına bu sefer ikinci aşamada ise text box'lar veya drop down listler içindeki verileri yazmamız gerekiyor. Bu yüzden artı işaretiyle birbirine bağladığımız text box'larla yazıları şu şekilde text box 1, kusura bakmayın. Evet, text box 1 nokta text ile birinci elemanı aldıktan sonra sıra ikinci elemana gelecek ama bu amaçla birinci elemanın çift tırnaktan açtıktan sonra tek tırnakla kapatıyoruz. Bakın burası yani emlak no eşittir tek tırnak, daha sonra çift tırnak artı text box 1 artı çift tırnak tek tırnak bir tane alan için yeterli. Fakat bundan 5 tane yapacağız. Dolayısıyla çift tırnak tek tırnaktan sonra bir virgül attıktan sonra tekrar ikinci alanını yani emlak şehir alanını kodluyoruz. Bu alan bilgilerini gerek buradan elde edebileceğiniz gibi Server Explorer'daki Data Connections'ın altındaki veri tabanımız üzerinden de görebilirsiniz. Biraz uzun sürüyor buradan ulaşmak ama buradan da verilere ulaşabiliyoruz. Biraz daha küçülterek oradan kopya çekme şansımızı oluşturalım. Tabi ekran görüntümüz küçülecektir. Server Explorer'ın raptiyesini de raptiyeleyelim ve devam edelim. Tabi ikinci elemanımız drop down list 1 olacaktır. Dolayısıyla ikinci elemana geçiyoruz. Emlak şehir alt çizgi şehir eşittir diyorum. Tek tırnakla emlak şehrin tek tırnağını açıyorum. Daha sonra çıkıp drop down list birimiz bizim emlak şehri gösterecektir. Text'imizi atıyoruz. Artı çift tırnak tek tırnakla emlak şehirde bitti. Bakın şurası da yani virgülden sonraki ikinci kısımda artık bizim için emlak şehir kodlaması. Ve şimdi üçüncü kısma geçerken tekrar bir virgül atıyoruz. Tekrar virgül. Üçüncü elemanımız emlak tipi. Yine bu sefer yine drop down list kullanacağız. Tek tırnak, çift tırnak artı drop down list 2 text.
Artı çift tırnak çift tırnak tek tırnak virgül. Üçüncü alanımız da bitti. Metrekare text box 3'ü kullanacağım. Metrekare eşittir diyorum. Tek tırnak çift tırnak artı text box 3 text box 2 pardon nokta text artı çift tırnak tek tırnak virgül ve son elemanımız fiyat eşittir çift tırnak tek tırnak. Son değil, bir de ilan tarihimiz var. Onu da takvimden okuyacağız. Fiyat bilgimiz artı diyoruz. Ve text box 3'ü kullanacağım bu iş için. Text ve artı son çift tırnakla kapatıyorum virgül. Son elemanımız ilan tarihi. Dolayısıyla buraya ilan tarihini kodladık. Eşittir. Tek tırnak, çift tırnak, artı diyoruz. Burada takvim bilgisinden okuyacağız. Nasıl okuduğumuzu hatırlayalım. Gerekirse bunu Google'dan da sorgulayabiliriz ama daha önce okumuştuk bu bilgiyi. Fiyatımız var. Pardon. Evet, insert komutuna bakacağız. Insert komutu yukarıda takip edebilirsiniz. En son drop down list 2, text box 2, text box 3 ve calendar. Gördüğünüz gibi bu şu veriyle şu veriyi aynen alabiliriz. Calendar nokta calendar 1 nokta selected date nokta toString ifadesini Ctrl C ile hafızaya alıyorum ve tekrar son kaldığım yere geri dönüyorum arkadaşlar. Güncelleme komutuna ulaştık. Güncelleme komutunda ilan tarihinden sonra artı diyoruz ve takvim okuma bilgimiz yani calendar 1 nokta selected date nokta toString ve artı diyoruz ve parantezi bu sefer kapatacağız. Fakat burada dikkat edeceğiniz bir nokta var arkadaşlar. Burada bu verileri nereye saklayacaksınız? Yani Access'in hangi kaydına saklayacaksınız? Dolayısıyla burada bir where ifadesiyle adres göstermemiz gerekiyor. Yani 5 tane alanı kodladıktan sonra bu alanların nereye yerleşeceğini en son tanımlıyoruz. Burada da emlak no bilgisini tanımlayacağız. Emlak no seçilen emlaktan gelecek. Eşittir diyoruz. Ve tırnak açarak bu sefer de emlak no bilgisini hemen yukarıda bakalım. Şurada seçmiştik bakın arkadaşlar hatırlarsanız. Ve bunu da public tanımlamış mıyız? Evet, public tanımlamadığımız için emlak seç bilgisi bize ulaşmayacak. Dolayısıyla emlak seç bilgisi gördüğünüz gibi buraya gelelim.
Burada emlak no artı diyorum. Artı emlak seç dediğim zaman emlak seç bilgisi Visual Studio tarafından bu grupta hatırlanmıyor. Bu olayda hatırlanmıyor. Çünkü bu emlak seç bilgisi şuradaki grid 1 selected index changed ifadesi içerisinde tanımlanmış. Ben bunu public static string olarak tanımlayarak bu emlak seçi dışarıda da hatırlanmasını sağlayacağım. Çünkü seçme olayımız ise ile güncelleme olayımız arasında fark var. Dolayısıyla önce seçeceğiz. Seçtiğimiz satırı hatırlayacağız ki güncellerken, yani geri üzerine yazarken bu satır bilgisi hafızamızda olacak. O yüzden öncelikle şu ifadeyi kopyalayalım. Ctrl C ile alalım. String ifadesini siliyorum ve daha yukarıda tanımlayacağız. Public static static diyelim. Evet. String emlak seç nokta virgülle kapatıyoruz. Bu sayede emlak seç ifadesi protected void'in üzerinde tanımlandığı için her tarafta anlaşılabiliyor. Her tarafta biliniyor. Ve indiğimiz zaman ve son komutumuzun olduğu yere geldiğimiz zaman şimdi emlak seç ifadesini yazdığımız zaman emlak seçin Visual Studio tarafından tanındığını göreceksiniz. Böylece emlak seç burada da tanımlı. Virgül diyoruz. Artık kapatacağız. Bağlantı. Bağlantıyla da veri tabanına yolunu göstererek çıkıyoruz. Şimdi bu komutun nasıl çalıştığını birazdan göstereceğim ama bir satır daha kod yazmam lazım. Şimdi burada diyoruz ki evet, cihazı güncelle. Evet, emlak, pardon, güncelleme nokta execute non query diyoruz. Ve parantez aç kapatla kapatıyorum. Ve işlem başarıyla sonuçlandı. Label'a da bu bilgiyi yazalım. Label bir text'te de güncelleme başarılı. Herhangi bir şekilde güncelleme başarısız olursa arkadaşlar, burada try catch ikilisi kullanarak bu başarısızlığı göstereceğiz. Hemen çalıştıralım projemizi ve şu güncelleme komutunun nasıl oluştuğunu bir görelim. Internet Explorer çift tıklıyorum. Projemiz geldi. Evet, güncelle tuşu burada, bakın görüyorsunuz. Şimdi mesela Ankara'da küçük harfle yazılmış. Ankara'yı seçiyoruz. Şuradan tekrar Ankara'yı seçiyorum ve güncelle dediğimiz zaman evet, breakpoint durdu. Bakalım nasıl bir komut yazmışız. Hemen komutu tanımlamaya geldiğimizde bakın burada update, emlak tablosu set, emlak no. Bakın burada ben textbox 1 yazmıştım. Onun yerine 1 yazılmış. Emlak şehire geliyoruz. Drop down list 1 yazmıştık ve bakın burada Ankara yazıyor. Bu bilgileri şuradan karşılaştırabiliriz. Onun için biraz yukarı alacağım burayı. Şimdi açıklama satırı aşağı gelirse daha net bir sonuç elde edeceğiz. Bakın burada textbox 1 yazarken 1 yazıyor. Drop down 1 yazarken şöyle biraz kaydıralım.
Tekrar ulaşmaya çalışalım. Anlatmak istediğimiz. Bakın drop down emlak şehrin yanında drop down list 1.text yazıyor. Burada emlak şehrin yanında Ankara yazıyor. Dolayısıyla bilgisayar Internet Explorer'da yazan ifadeleri veri tabanı komutumuzun içerisinde bu şekilde yerleştirdi. En sonuna kadar gidelim. Bakın ilan tarihi de geldi. Tabi ilan tarihinde güncellenmesi gerekiyor. Ve en son emlak no 1 olarak yerleşti. Bu bir bilgisi de yine bizim birinci satırı seçtiğimizi, yani daha önceden şurada üretmiş olduğumuz bir bilgi. Yani biz ilk seçim yaparken emlak seçte bu bilgiyi seçerek bir yazıyorduk. Bu bilgi komutun bu değişkenin hatırlanması için de public static string diye tanımlayarak diğer olayın içinde de hatırlanmasını sağlıyoruz. Evet, projemizi burada durduruyoruz. Stop debugging ve şimdi yaptığımız işlemleri bu sefer breakpoint'i kaldırarak gerçekleştirelim. Ve komutun başa ulaşıp tabi önce komutumuzu bitirelim. Bunun için son üçlümüz var. Bağlantı close. Veri tabanımızı kapatıyoruz. Pardon. Şu şekilde bağlantı close. Bağlantı dispose. Bütün verileri siliyorum. Ve son nokta burası önemli. Grid view'in data bind'ını, pardon, biraz aşağı çıkıyormuş. Ben biraz yukarı kaydırayım şu şekilde. IntelliSense özelliğini de takip etmenizi istiyorum. Bakın grid yazdığımızda grid lines geliyor. İki aşağı indiriyoruz ve data bind seçeneğini kullanıyoruz. Data bind seçeneği veri tabanındaki verilerin tekrardan ekrandaki ızgarada güncellenmesini sağlayan komutumuz. Dolayısıyla ben veri tabanında update gibi bir işlem yaptıktan sonra GridView'i tekrar güncelleştirmek için gridview.databind seçeneğini kullanıyorum. Ve uygulamayı bitirdiğimizde çalışmayı tamamladık. Ve gördüğünüz gibi şimdi Ankara'yı düzeltelim. Seç diyorum. Ankara'yı tekrar seçelim. Ve güncelle dediğimiz zaman şu noktaya dikkat edin. Güncelle. Evet, burada bir hatamız oluştu. Emlak no bilgisi alan güncellemesi için yeterli değilmiş. Evet, burada bir hatayla karşılaştık arkadaşlar. Emlak no'nun güncelleştirilmesini engelleyen bir durum var. Hatayı incelediğimizde arkadaşlar, bakın hem biz emlak no'su belli olan bir kaydı şurada gördüğünüz gibi güncellemeye çalışırken bu kaydın kayıt numarası olan Otomatik üretilen bir sayı olan emlak no alanını düzenlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sistem burada kendini korumaya alıyor ve kayıt numarası olarak tuttuğu, sıra numarası olarak tuttuğu emlak no alanının değiştirilmesi izin vermiyor. Bu yüzden bu alanın değiştirilmesi mümkün değil. Yani her kaydın kayıt numarası sabit ve bu kayıt bir kere oluşturduktan sonra kayıt numarası değiştirilemiyor. Bu yüzden de eğer otomatik sayı olarak üretilmiş olan birinci anahtar alanlarımızı değiştirmek istersek bilgisayarımız hata verecektir kendini korumaya altına almak için. Bu nedenle bu alanı çıkarıyorum ve emlak no alanının güncellenmesi bu yöntemle mümkün değildir. Ancak ileride detaylı bir şekilde veri tabanı uzmanı olduğunuzda indeksleme özelliğine girdiğinizde ancak bu sayılar, yani birinci anahtar olan otomatik sayılar indeksleme özelliğiyle düzeltilebiliyor. Bu nedenle bu düzeltme kısmını silerek tekrar programımızı çalıştırıyoruz. Programı durduralım, yeniden çalıştıralım. Bir kere daha çalışıp çalışmadığını görebilelim. Şimdi burada bir hatamız vardı. Şuradaki Ankara ifadesi küçük A ile başlamıştı. Bunu seçiyoruz. Ve Ankara'yı tekrar güncelleyelim. Ve güncelle dediğimiz zaman dikkat ederseniz bir Ankara alanına dikkat edin arkadaşlar. Bir de ilan tarihi alanına dikkat edelim. Güncelle dediğimiz zaman Ankara düzeltiliyor ama bakın tarih olarak 1-1-2001 yazıyor. Dolayısıyla mutlaka takvim üzerinde de alanın işaretli, tarihin işaretli olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada dikkatimizi çeken nokta takvim nesnesiyle ilgili bir güncelleme yapamıyoruz. Örneğin projemizi çalıştırdığımızda ikinci kaydı seçtiğimizde ikinci kaydın tarihi olan 1-5-2015 tarihini burada işaretlenemediğini görüyoruz. Burada işaretleme yapabilmek için yapmamız gereken birkaç düzenleme var. Birincisi, buradaki tarih bilgisini saklamamız gerekiyor. Bu amaçla default ASPX CS'e geçtiğimiz zaman tarih bilgisinin okunduğu noktaya geliyoruz. Bakın burada emlak no, emlak şehir, emlak tipi, metrekare ve fiyattan sonra gördüğünüz gibi şuradaki alanları incelersek ilan tarihinin okunması gerekiyor. Bu amaçla ilan tarihinin okunması gereken bir tarih düzenlemesi yapmak gerekiyor. Burada birinci yapmamız gereken seçili tarih şeklinde bir değişken ortaya koyuyoruz. Seçili tarih değişkenine de yukarıda gördüğünüz emlak bilgisi ifadesini yerleştirmem gerekiyor. Bu yüzden hemen aşağı kopyalıyorum ve fiyat kısmına ilan tarihi ifadesini yerleştiriyorum. Bu şekilde seçili tarih olarak bu bilgiyi okuyacağız veri tabanından. Fakat buradaki önemli bir sıkıntı, seçili tarih isminde bir değişken tanımlamadık. Bu nedenle seçili tarih isminde değişkeni tanımlamak için string bir değişken düşünüyoruz. Fakat bu değişkenin tarih işlemleri için Daha sonra da kullanılacağını düşünerek aynı emlak seçti olduğu gibi public static string olarak tanımlamak için yukarı kopyalıyorum. Bu şekilde seçili tarih bilgisini olayların dışında tanımlayarak daha sonra takvim nesnesinin görevleri içerisinde ekrana tarih basılmasını düzenleyeceğiz. Yani burada hem drop down list hem de text box'ta veri gösterebiliyorduk fakat takvim nesnesinin ayrı bir özelliğinden dolayı takvim nesnesi üzerinde herhangi bir tarih işaretlemek için kullanmamız gereken yeni bir olayımız var. Bu yüzden takvim nesnesini seçtikten sonra default ASPX ekranında Properties nesnesi içerisinde event'lara geçiyoruz. Buradaki şimşek işareti ki orijinal ismi flash. Flash işareti bize aynı zamanda events'ı açmamızı sağlıyor. Yani calendar nesnesinin events'larına geldiğimiz zaman DayRender diye bir özellik görüyoruz. DayRender günü işaretlemek için kullanılan olay. Dolayısıyla herhangi bir tarih değişimi olduğu zaman DayRender olayı devreye girerek günün işaretlemesini gerçekleştirecek. Bu yüzden DayRender'ı çift tıklıyoruz. Calendar bir DayRender olayı ortaya çıkıyor. Ve burada bir tarih oluşturuyoruz. Yeni bir nesne tipimiz var. DateTime tipinde bir, yani tarih tipinde bir tarih değişken oluşturuyoruz. Ve bunun içerisine e.day.date şeklinde bir ifade yerleştiriyoruz. Bu ifade bizim için takvim nesnesini işaretlememizi sağlayacak. Yani aktif olan tarihin işaretlenmesini sağlayacak bir değişken ortaya koyuyoruz. Devamında eğer diyoruz tarih değiştiyse i, yani tarih eşittir eşit eşittir. Burada seçili tarihi convert etmemiz gerekiyor. Çünkü seçili tarih bilgisi tarih bilgisini atayacağız. Fakat seçili tarih string tipinde, tarih bilgisi ise date time tipinde. Dolayısıyla convert etmemiz gerektiği için seçili tarih bilgisini bir geriden convert seçeneğini kullanıyorum. Ve convert nokta to date time özelliğini seçiyoruz. Bu sayede bizim için seçili tarih bilgisi, yani veri tabanından okuduğumuz seçili tarih isimdeki bilginin bizim için takvim nesnesinin tarih bilgisine eşitlenmesini sağlıyoruz. Eğer böyle bir eşitleme kurarsak diyoruz ki bu hücreyi, yani e nokta cell nokta backcolor eşittir system nokta drawing nokta color nokta red işaretini koyuyoruz. Yani burada diyor ki eğer seçili tarih bilgisi değiştiyse bu durumda, yani veri tabanından yeni bir tarih okunduysa bu durumda Bizim ekrandaki hücremizin, yani tarih hücremizin arka plan rengini, yani seçili tarihin rengini System Drawing Color bir yapıdır arkadaşlar. Red ise kırmızı, kırmızı renge boya diyor. Sonuçlarını görmek için projeyi bir daha çalıştırıyoruz. Çalıştıralım Internet Explorer'ımızı. Şu işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Yani ben buna seç tuşuna bastığımda 1.5.2015 tarihi bu takvim üzerinde işaretlenecek. Seç tuşuna basıyoruz. Bakın 1.5.2015 tarihi işaretlendi. Bu sayede biz bu tarihi ekranda gösterebildik. Biraz karmaşık bir süreç. Yani calendar bir nokta dayrender olayı biraz karmaşık ama bu bir yapıdır arkadaşlar. İşimize yaradığında bunu dolaptan çıkarıp kullanabiliriz. Dolayısıyla Visual Studio içerisinde bu tür sonsuz sayıda yapı var ve eğer ihtiyacınız varsa biraz Google'dan arama yaparak, biraz çöplük karıştırarak bu kıymetli çözümü de bulabiliriz. Tabii ki insanın normal olarak bunu düşünmesi ve birdenbire ortaya çıkarması mümkün değil. Ancak dediğimiz gibi internet üzerinde detaylı aramalar yaparak bu özelliği uygulayabiliriz. Şimdi mesela tarihimizi değiştirelim. Mesela biz buradaki ilan tarihini Nisan ayına çekiyoruz. Hatta Mart ayına çekiyorum. Yani 12 Mart yapıyorum. Dolayısıyla buradaki ikinci kaydımızın 12.3 olarak düzeltilmesi gerekiyor. Güncelle tuşuna basıyoruz. Bakın 12.3.2015 olarak kaydedildi. Güzel. Bakın bu veri tabanında da saklandı. Kapatıyoruz. Internet Explorer'ı tekrar çalıştırıyorum. Ve seçtiğim zaman bakın tarih değişecek. Hemen geri geliyoruz. Mart ayına geldiğimiz zaman 12 Mart'ın seçili olduğunu görüyoruz. Böylece Mayıs 2015 takvimi otomatik geliyor. Ama siz yukarıdaki arama sayesinde ilan tarihine ulaşabiliyorsunuz. Bu bir çözümdür. Tabii ki daha da geliştirilebilir bu çözüm ama kısaca bahsetmek istediğimiz buraya kadardı. Evet, bu dersimizde de güncelleme sürecini başarıyla tamamladık arkadaşlar. İstediğiniz bir kaydı buradan seçip güncelleyebilirsiniz. Mesela buradaki birinci kaydımızın ilan tarihini örneğin şuradan Nisan 17 olarak hesaplıyoruz ve güncelliyorum. Bakın 17.4.2015 oldu. Bakın ikinci nesneyi seçiyoruz ve geri geldiğimizde Mart ayında bunun seçildiğini ve birinci kaydı seçtiğimde Nisan ayında seçimin yapıldığını görebiliyorsunuz. Bu sayede güncel tarihin de ekranda işaretlenmesi ve bunun da güncelleştirilmesinin gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hemen kodlarımıza tekrar geri döndüğümüzde güncelleştirme işlemi esnasında şurada görüyorum. Evet, ilan tarihinin Calendar 1, bakın şurada yapıyor güncelleme işlemi. İlan tarihi eşittir calendar 1. Pardon. Biraz hassas bir ayarlama yapmamız gerekiyor mouse sayesinde. Ne yazık ki bunu elimizle yapacağız. Hemen şurada seçiyorum ben. Evet, bu sayede calendar 1 selected date nokta toString ile seçili olmuş kullanıcının seçtiği tarihi veri tabanına kaydederken ve aynı şekilde insert komutunda da aynı özelliğimiz vardı. Hemen onu da göstereceğim şurada. Bakın şurada da aynı yöntemle, bu yöntemle takvim kullanıcının seçtiği tarih veri tabanına kaydedilirken veri tabanındaki herhangi bir tarihi şurada gördüğümüz gibi öncelikle veri tabanından seçili tarih olarak okuyoruz ki bu seçili tarih bir public static string değişkenidir. Daha sonra bu değiştiği zaman, yani seçili tarih bilgisi değiştiği zaman devreye giren burada değişik bir olay yapımız var. Yani takvim bir nesnesi, yani calendar bir nesnesi burada devreye giriyor ve seçili tarih değiştiyse bu seçili tarihi bizim için gidip bulup işaretliyor. Buradaki kodlama biraz karışık, gerçekçi olmak gerekirse, ama bu bir kalıptır arkadaşlar. Bunu bir yerde saklayın, ileride işinize yararsa kullanabilirsiniz. Ancak bunu söyleyebiliriz. Evet, güncelleme işlemi burada bitti arkadaşlar. Önümüzdeki çalışmada ise kullanıcı kontrolünü anlatacağım. Evet, videomuzun sonuna geldik.